Valla benim arkadaş geldi. Bak Galatasaraylı kendisi, sakın canını sıkma söyleyeyim yani.
Yapmaz.
Onur hangi Galatasaraylı bu ya?
Onur nasılsın?
Şaşırdı.
Hoş bulduk, ne yapıyorsun? İyi misin? İyi, çok şükür. Şöyle öyle.
Ya şöyle bir sandalye var mı?
Var var.
Var.
Ben şöyle rahat rahat Onur'un yanında oturayım.
Tabii.
İsterseniz böyle oturun. Siz bilirsiniz.
Ben alayım. Ben alayım.
Nasıl istersin?
Yok yok yok. Ben böyle başının yanında alayım.
Montunu alalım. Dışarı çıkınca üşüme.
Tamam.
Onur, kim geldi?
Onur sen kim bekliyordun?
Galatasaraylı
Kim geldi?
Böyle gıcık bir Galatasaraylı bekliyordu.
Kim geldi?
Kim geldi? Şok oldu ama.
Maçları mı izliyor?
Her maçı izliyor, her maçı.
Hangi maç var?
Her maçı.
Özetler mi?
Özetler.
Şöyle geçeyim mi?
Yok ya şimdi. Ha, maç özeldi.
Az önce Ahmet maçı vardı da bitti.
Ne yapıyor?
Amed Spor.
İyi misin?
Akşamleyin biraz öldük öldük dirildik yani.
Evet, akşam zor geçti.
Ben de geldim dedim ya Onur aşağı Onur yukarı. Kim ulan bu Onur'u bir gideyim bakayım dedim yani sinir oldum dedim. Sonra tanıdı beni.
Biraz sık Beşiktaş.
Onur, heyecanlı mısın?
Şaşırdın mı, doğru söyle. Ne beklemiyordun değil mi? Hiç ama renk vermedik.
Tolga Bey, Samet Aybaba zamanında izin aldık, şeye gittik, tesislere gittik.
Hı hı.
İdman maçını seyrettik müsaadelerle. İşte orada bir şey yaptık. Samet Aybaba geldi yanına. Biraz sonra çocukları göndereceğim dedi. Geldi İbrahim Toraman onlar.
Hayır hayır.
Geldi, öyle bir resimlerimiz falan vardı. Bir anı yaşadık.
Yine gelmek ister misin? Olsun. İyileştikten sonra gelirsin. İnşallah. Allah'ın izniyle. Sen gelmezsen biz geliriz.
<laughs> Ne kadar güzel oldu.
Şey güzeldi. Ana bir şey dedi böyle bir Nida.
Evet.
Aa falan oldu. O az evvelki böyle şeyden çocuktan eser kalmadı ya. <laughs>
Onur'un en büyük hayali gerçekleşti. Kolay değil.
Olsun.
Kahve mi içeriz, çay mı içeriz?
Çay içeriz ya.
Hazır yani ne, hangisini istiyorsan.
Ne içelim? Onur, çay mı? Çay içelim.
Onur ne işi fark etmez. <laughs>
Oğlum bırak maç seyretmeyi.
Bu kimin maçı Onur? Ümraniye'nin maçı mı bu?
Yok, Medipol Başakşehir.
Yok, bu o değil.
Değil.